Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle pantolon yan cebi çalışacağız. Bedenimin cep ağzına 1,5 santimetrelik bir tele yapıştırdım ve cep torbamı yüzleri içeride olacak şekilde 1 santimetreden dikeceğim. Şu anda torbanın yüzüyle kumaşımın yüzü birbirine bakıyor. O şekilde söyleyeyim. 1 santimetreden tam teleye denk gelecek şekilde dikiyorum. Tele yapıştırmamızın amacı hem kolay dikmeyi sağlamak hem de cep ağzı vereve düştüğü için esnemesini önlemek. Paylarımı cep torbasına doğru yatırarak gizli çıma çekeceğim şimdi. Evet, paylarımı torbaya doğru yatırıyorum bakın. Hemen 1 ya da 2 milimden gizli çımamı çekiyorum. Gizli çımayı çekerken ellerimle biraz açarak çekiyorum. Hafif dikişi açtırarak çekiyorum. Bir nevi ütü gibi düşünün bunu yani. Ütü yapmış gibi oluyorum. Daha sonra cep ağzımın kenarına gazemi çekeceğim. Evet, içeri doğru kıvıracağım ve cep ağzıma gazemi çekeceğim. Gizli çıma çekmemizin amacı, gizli çıma çektiğimiz zaman cep torbamız bir daha dışarıya doğru dönme yapmıyor. Yani torbamız dışarı doğru çıkmıyor. Aynı diktiğimiz şekilde sabitlenmiş oluyor. İsterseniz cep ağzına gazete çekebilirsiniz. İsterseniz çıma gazete, yani spor dikiş dediğimiz dikişi de çekebilirsiniz. İkisi de güzel oluyor. Bir tek bence çıma çok zayıf kalıyor. Tek çıma çekmemenizi öneririm. Şimdi cep karşılığımın yüzünü yine bedenimin yüzüyle çıt atıyoruz cep karşılığına. Mutlaka çıtlar denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Eğer cep karşılığına çıt atarsanız iki cebinizin ölçüsü eşit olur ve kesinlikle çok düzgün olur. Çok dibe kadar girmeyeceğim çünkü oradan torbayı dikeceğim. Sadece burada bir sabitleme yapıyorum. Kemeri rahat takabilmek adına. Yine yan dikişi de çıta denk getiriyorum. Cebimin uç kısmını. Yan dikişime de minnacık bir tak atıyorum. Sabitlemiş oluyorum ve yan dikişimi dikerken de cebim oynamamış olacak. Bu şekilde çok rahat oluyor dikiş dikmem. Evet, gördüğünüz gibi hem düzgün oldu hem devam eden dikişlerde rahat olacak işim.
Şimdi cep torbamı, fazlalıklarımı tıraşlıyorum. Ne kadar düzgün keserseniz fazlalık olabiliyor. Cep torbamın kenarını 1 santimetreden hiç oynatmadan gördüğünüz gibi makina ve overlock çekeceğim. Eğer kesiminiz düzgünse zaten çok büyük bir oranda denk geliyor. Bir yarım santim oynamalar olabilir. Orada bir sakınca yok. Onları da tıraşlarsınız. Makinamı çektikten sonra overlock'umu çekeceğim. Yan cep çok kullanılan bir cep. Bu yüzden yan cep öğrenmeniz çok önemli bence. Cep torbamın kenarlarına overlock çekiyorum şimdi. Overlock'umu çektikten sonra cebim bitmiş olacak. Eşofmanda da, pantolonda da, şortta da, yani cepsiz pantolon kullanmak bilmiyorum, hani tercih meselesi ama ben cepli pantolon daha kullanışlı oluyor. Umarım videom yararlı olmuştur sizler için. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.